Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmesini nasıl yorumluyorsun hocam?
Çok geç kalan bir karar olarak kabul ediyorum ben yani.
Evet.
Ahde vefa diye bir şey vardı. Bundan önceki Cumhurbaşkanlığı seçiminde hem aday göstereceksin, varını yokunu adama çalışacaksın. Ondan sonra kendi aday olduğunda karşındaki insanın, karşındaki sana iyilik yapan insanın karşısında da dikileceksen bunun adı yok. Ama yine de geç de olsa harika bir karar oldu. Umarım her şey...
Bu kararı Muharrem İnce'nin siyasi yaşamını nasıl etkiler hocam?
Muharrem İnce'nin aydın ve sağlıklı insanlar bunu çok olumlu bir değerlendireceği için bunu çok fazla bir olumsuz olacağını sanmıyorum.
Eyvallah.
Ama insanlarda bir kırgınlık olacaktır yani. Ben öğretmenim. Umarım bu ülkemiz için çok güzel aydınlık günler gelecek.
Eyvallah. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Hayırlısı inşallah.
Başka sorun var mı bana?
Sağ olun. Çok teşekkür.
Çok sevindim. Bu bizim için çok büyük bir sürpriz oldu.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu'na bir sürpriz yaptı. Ama üzüldük tabii, bazı bir takım bizim altyapımızdan yani söylentiler var.
Söylentiler var.
Bunlar tabii ki büyük ülkelerde de olan bir durum. Amerika'da da oldu bu.
Eyvallah.
İngiltere'de de oldu. Yani ama üzüldük. Olmaması gereken bir olaydı ama hayır, hayır, hayır.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne mal edilmemeli yani. Değil mi hocam? Eyvallah.
Muharrem İnce Memleket Partisi olarak giriyor. Cumhurbaşkanlığından çekildi.
Eyvallah.
Bizim için hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun ülke içinde.
CHP için çok büyük bir kazanç bu. Ona başarılar diliyoruz.
Eyvallah.
Başka bir diyecek bu.
Kendi siyasi kariyerini nasıl etkiler bu davranışı?
Çok etkiler.
Olumlu yönde, olumsuz yönde?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Ben emekli bir öğretmenim deyip de bir milletvekili maaşıyla Bodrum Yalıkavak'ta bir ev, bu skandalı da duyduk. Yani nasıl alabiliyorsun? Ben bir işçiyim, bir emekliyim, çalışıyorum. Bundan ben bir daire alamıyorum.
Eyvallah.
Nasıl alabilirsin yani? Ki 7 milyona karısına araba aldı dediler. Bu da bir,
Yalan diyor, iftira bunlar diyor. Yok öyle bir şey diyor.
onu bilemeyeceğiz.
Eyvallah. Söylenti bunlar bize.
Siyasette tabii siyasette siyasetçilerin söylediği her kelimenin olacağı diye bir şey yok.
Ya biz şimdi doğru olacak diye bir şey yok yani. Eyvallah.
Destekçisi çok. O saray destekliyor onu zaten. Ama saray mağlup oldu. Eğer Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmeseydi saraydakine yarayacaktı.
Eyvallah.
Ama şu an CHP'ye yaradı yani.
Eyvallah.
Biz çok sevinçliyiz.
Muharrem İnce'nin siyasi geleceğini nasıl etkiler bu davranışı?
Vallahi ben onun şöyle düşünüyorum. Kariyerinde böyle bir şey, skandal çok büyük bir şey.
Ben onun yerinde olsam Memleket Partisi'ni de kapatırım, milletvekilliğinden, adaylığından da çekilirim yani. Bırak Cumhurbaşkanlığını, milletvekilliğinden de çekilirim. Söylenti çok ağır yani.
Eyvallah.
Yani bugün eğer söylenen 7 milyon karısına 7 milyona araba alan bir milletvekili nereden buluyor bu parayı? Bu bir kafasında insanın soru işareti yani.
Hesabıma, benim adıma, oğlumun adına sahte hesap çeklerle paralar yatırıldığı iddia ediliyor dedi. Sahte çekler düzenlediler adımıza dedi. Açıkladı bunu televizyonda. Bunların hiçbir gerçeklikle alakası yok dedi.
Kendisi gece saat 3.30'da saraya, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayına çıkıp orada ne konuşuldu bilmiyoruz. Doğru mu?
Öyle bilmiyoruz.
Hiçbir şey bilinmiyor. O sarayda 2,5 saat görüşme yaptı. Orada her şey Muharrem İnce'nin <clears throat> lehine olan, aleyhine değil, lehine olan bazı bir takım yatırımlar yapıldı.
Kararlar mı alındı yani? Eyvallah.
Çünkü Muharrem İnce 100 bin oyu çıkaracak bir karakterde bir insan değildi. Çünkü neden? Geçen 2018 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün gençlerinden, onu destekleyen halkından oy alaraktan oraya gelmişti. Memleket Partisi diye bir şey yok.
Eyvallah.
Alt tabanına bakması lazım. Bir insan eğer gerçekten siyasetçi bir adam ekmek yediği yere çanağa sıvama yapmaz. Çünkü Kılıçdaroğlu'nun ayağına kadar gitti. Ona en güzel mevkide yer tercihinde bulundu.
Bulunmadı diyor. Öyle bir şey konuşmadık diyor öyle.
Hayır, hayır, hayır. Bulundu yani, bulundu. Biz o öğretmendi. Milli Eğitim Bakanlığı verilecekti ona.
Evet. Yakışırdı yani.
Milli Eğitim Bakanlığı verilecekti.
Yakışırdı ama değil mi?
Hem de yakışırdı.
Eyvallah.
Çünkü zamanında 2018 yılında Sayın Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu başkanımız onu kürsüye çağırırken Muharrem kürsüye diye çağırdığında bu da ona vefa borcunu ödemesi için bu seçeyde tamam ben varım demesi lazımdı.
Eyvallah.
Bizim mücadelemiz karşı muhaliflere kendimizi küçük düşürmemek.
Aynen.
Hiçbir zaman için biz Atatürk'ün yolunda, çizgisinde, doğrultusunda giden insanlarız yani. Atatürk'ün çocuğuyuz yani.
Eyvallah.
Türkiye Cumhuriyeti yalnız değildir. Biri gider, biri gelir yani.
Yani bu ülke kimsenin babasının çiftliği değil.
Hayır, hayır, hayır. Merkez Bankası babalarının çiftliği gibi kullanıldı. Hani bunların hepsinin hesabı sorulacak. Ben sormayacağım. Yarın seçeceğimiz insan Bakacağız.
Bağımsız yargı.
O da başarısızsa onun yerine ondan da hesap soracağız.
Ondan da hesap sorulur yani.
Ama başarılı olacağına sonuna kadar inanıyorum yani.
Aynen. Eyvallah. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Muharrem İnce adaylıktan çekildi. Nasıl yorumlarsın?
Evet, doğru bir karar. Daha önce yapması gerekiyordu. Geç kalınmış bir karar. Yani egolarına yenik düşmemesi gerekiyordu.
Hı hı.
Ama bu da iyi bir şey. Son 3 gün olması da iyi.
Evet.
Bu muhalefete yarayacak. Yani hep oy bölme muhabbeti oluyordu ve onun yüzünden seçim ikinci tura kalırdı. İkinci turda kaybetseydik eğer günah keçisi seçilecekti.
Evet.
O da bunun farkındaydı.
Hı hı.
Yani 2018'de ben kendisini destekledim. Ama sonradan pişman oldum kendisinin hareketlerinden dolayı.
Çok genç, baya bir vazgeçti, değil mi?
Evet, bencilliğinden dolayı kendisini düşündüğü için.
Partisinden istifalar oldu. Eyvallah.
O yüzden yani zararın neresinden dönerse kâr diyorum ve bu iş ilk turda bitmeli diyorum.
Eyvallah.
Evet.
Bundan sonraki süreçte bu davranışı Muharrem İnce'nin siyasi yaşamını, siyasi kariyerini nasıl etkiler?
Olumlu yönde etkiler, olumlu yönde etkiler. Çünkü yani eğer böyle yapmasaydı ve seçimde %1-2 alsaydı hem muhalefet tarafından günah keçisi seçilecekti hem de kendisi de kaybetmiş olacaktı ve Sinan Oğan'dan bile az oy almış olacaktı.
Hı hı.
Böylelikle bir fedakarlık yaptı ve bizim gibi muhalif kesimin sempatisini kazandı. O yüzden yani onu olumlu yönde etkiler ve umarım Millet İttifakı'na katılır ve ona da kendisi öğretmen zaten Milli Eğitim Bakanlığı verilirse kötü olmaz.
Çok yakışır.
Evet, yakışır.
Değil mi?
Evet.
Eyvallah, sağ ol. İnce adaylıktan çekildi, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu CHP'liler değerlendirsin. Ben Vatan Partiliyim.
Evet, siz de değerlendirin bir vatandaş olarak.
Tamam. Yok. Ben ittifaklarda yana oy kullanmıyorum.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanı'nda oy kullanmıyorum ben. Hiçbir içime sinmiyor. Ama milletvekilinde Vatan Partisi'ne oyumu kullanacağım. Teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun.
Sağ olun.
Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
İki kişi de aynı şeyi düşünüyor. Beraber geziyoruz. Biz Vatan Partiliyiz. Atatürk'ün, Atatürkçülüğün tek olduğu yer olduğuna inanıyoruz.
Hayırlısı olsun.
Peki, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Nerede değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi pek fazla siyasetle alakam yok.
Ama
Muharrem İnce için de pek fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zaten son şurada 4, 3 gün 4 gün falan kalmış. Ya çekilmesi de bilmiyorum ya. Çekilmesi.
hiç anlamadığım bir şey.
Hiç anlamadım bir şey. Şu anda zaten oylarda en iyisi diye bir şey yok. Şu anda kötünün iyisini seçmeye çalışıyoruz da o da biraz bakalım.
Sen oy kullanacak mısın?
Ben bu sene oy kullanmayacağım ama aileme işte fikrimi söylüyorum hangilerine. Ama
Senin hiçbir fikir beyan edemiyorsun. Nasıl fikrini söylüyorsun sen?
ben <laughs> ya ama şu anda düşüncelerimi size söylemiş oldum. Bu kadar.
Ha, düşüncende de bir anlam yok yani. Bir şey, bilgi sahibi değilsin.
Ama dediğim gibi siyasetle bir alakam yok.
Aynen, donanımlı değilsin yani. Takip de etmediğin için.
Takip de etmiyorum cidden.
Aynen, aynen, aynen.
Öyle. Bu kadar.
İyi bakalım, tamam.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür Ne oldu?
Ya arkadaşlar
Vallahi her şey çok güzel olacak diyeyim ben, bu kadar.
Diyorsun.
Evet.
Nasıl yorumluyorsun abi adaylıktan çekilmesini?
Ya bence bu gayet olumlu bir şey. Daha önceden yapsaydı daha iyi olabilirdi.
Evet, biraz geç bir karar oldu ama doğru bir karardı bence.
Birazcık geç kalınmış.
Geç bir karardı ama doğru bir karardı.
Eyvallah. Bundan sonraki siyasi kariyerini nasıl etkiler bu davranışı Muharrem İnce'nin?
Yani şu anki davranışından ziyade önceki davranışlarından dolayı çok olumlu etkileyeceğini düşünmüyorum ben sonraki seçimler açısından.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Ben de olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü adaylığını çok geç çekti. Çok büyük tepki topladı.
Eyvallah.
Kendisini severdik ama çok olumsuz tepki topladığını düşünüyorum yani.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Yorumlarsın.
Saygı duyuyoruz, bir şey diyemeyiz.
Efendim?
Saygı duyuyoruz, bir şey diyemeyiz. Nasıl arzu ederse.
Eyvallah. Nasıl etkiler kariyerini bundan bu kararı? Siyasi kariyerini
Demek ki daha yüksek mevkileri var demek. Daha yüksek mevkileri oynamak istiyor galiba. O yüzden.
diyorsun.
Şu anda çekildi. Daha yüksek mevkilere çıkmak istiyor. O yüzden demek ki bu Cumhurbaşkanlık ona biraz çerez geldi gözüne galiba. O yüzden daha yüksek mevkilerde ünvanını göstermek istiyor galiba.
Nasıl olacak peki abi? Olur mu?
Onun için hayırlısı neyse öyle olsun.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Kendi inisiyatifi.
Abi sen nasıl yorumluyorsun?
Ben şöyle yorumluyorum. Baskı var diyorum.
Efendim?
Baskı.
Kimden?
Malum yerlerden.